Vesselamu ala men ittebal huda. Mossad 70 tane tarikatı besliyormuş. Yani tarikatı besliyormuş 70 tane. İslam'ı temsil ettiğini iddia eden tarikatı besliyormuş. Biz de buradan yani özellikle ben buradan Şeyh Nazım Kıbrisi'nin yavşağı Mehmet Adil'e, Hakkani Bakış yani Mustafa Atmaca'ya buradan soruyorum. Sizin önünüze mi veriyorlar, elinize mi veriyorlar, ağzınıza mı veriyorlar? Hayvan besleseler hayvanın ya önüne verirler ya da ağzına verirler. Ama bunlar tarikatın başındaki insanları beslediğine göre ya önünüze verecekler, ya elinize verecekler ya da ağzınıza verecekler. Başka bir alternatif biz göremiyoruz. Yani Said Nursi'nin ortaya koyduğu bir ilmi düstur var. Bir kişi bir cemaate karşı bir kelam etse, bir söz söylese, bu cemaat yalana muarrız, yalan konuşmayan dürüst bir topluluk olsa, o kişiye mukabele etmese, yani onun söylediği cinsten ona karşılık vermese, o kişinin söylediğini bu cemaat kabul etmiş olur. Daha anlaşılır anlatayım, daha basite indirgeyerek anlatayım. Bir kişi bir cemaate karşı bir söz söyledi. Bu cemaat de o kişinin sözü söylediği makamdan ve mevziden o kişiye karşılık bir cevap vermezse onun söylediğini kabul etmiş olur. Şimdi biz size bir ton bozuk itikadınızı ortaya koyduk. Bir ton küfürlerinizi ortaya koyduk. Ve karşınızda gerçek Mehdi bunu yaptı. Hani velev ki gerçek Mehdi olmasın, sahte Mehdilerden birini olsun ya da kendini Mehdi zanneden biri olsun. Size bir kelam ediyorsa, siz buna cevap vermiyorsanız zaten din namına sizde şeref ve onur yok. Siz dürüst insanlar değilsiniz. Sahabe gibi dürüst insanlar değilsiniz. Bu hakikati net ortaya koyuyor. Ama sizin karşınızda gerçek Mehdi olduğu halde siz dilinizi ağzınızın içine gömüp de ya çıkıp işittik ve iman ettik, itaat ettik, ya çıkıp işittik ve inkar ettik, ya da gelip lanetleşmediğiniz takdirde size sorulur. Yani Mossad 70 tane tarikatı besliyormuş. Size sorulur ve denir ki sizin önünüze mi veriyorlar, elinize mi veriyorlar, ağzınıza mı veriyorlar? Çıkın açıklayın lan, nasıl besliyorlar sizi? İşte bu aziz ve celil olan Allah'ın fazlı, onu dilediğine verir. Allah büyük fazlın tek sahibidir.